Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi haftalar diliyorum. 20 Ekim 2025 haftanın ilk işlem gününü Borsa İstanbul'da pozitif kapattık. Altında da pozitif kapattık. İki tarafta %2'nin üzerinde, hatta Borsa İstanbul %3 bandına çok yaklaştı. 10.484 puandan yaklaşık olarak 275 puan artıdayız. Güzel bir hafta açılışı oldu. Biraz aşağı yönlü sarsak da 10.100'lere. Hafta açılışında bunlar zaten normaldi. Hisse özelde de belirtmiştim zaten. Biz yine bu hafta Perşembe günü kritik PPK kararına, ABD enflasyon rakamlarına, Çin-ABD arasındaki yumuşama sinyallerine ve tabii bir de Fed belirsizliği oluştu. Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümetin kapalı olmasıyla birlikte burada acaba Fed'den bir ters köşe olur mu? Ben beklemiyorum ama tabii piyasa bunları hep fiyatlamak istiyor. Fiyatlamalara dahil etmek istiyor. Yine ayrıca yurt dışında Rusya-Ukrayna gerginliğinde bir barışa gidilecek mi? Bununla alakalı sinyaller aranıyor. Gidişat o yönde ilerliyor. Yurt içine baktığımızda burada da biliyorsunuz CHP'nin dava haberleri var. Bunları yine kritik olarak takip edeceğiz bu hafta itibariyle. Ve en önemlisi yine söylüyorum, PPK kararı. Enflasyon rakamlarından sonra Merkez Bankası bir frenlemeye gidecek mi, gitmeyecek mi? Ya da faiz indiriminde biraz daha çekimser mi davranacak? Yani örneğin 200 yapıyorsa 100 puan mı indirim yapacak? Muhtemelen vaziyet buna doğru gidiyor. Yani biraz daha şahin bir faiz indirimi görmemiz yüksek. Zaten bunları biz yeterince fiyatladık. Beklenti fiyatlandığı için şimdi iyimser gelişmelerle birlikte yeni hikayelerin satın alınacağı bir hafta olacak. Buralar al-sat noktaları bence değil. Yeteri kadar zaten geri çekildik. Bunları da biliyorsunuz. Dün de hisse özelde yine 12 tane hisse özelinde endeks genelini değerlendirmeye çalıştık. Hisse özelinde, hisse bazında da değerlendirmelerimizi yaptık. Katıl butonunda biliyorsunuz. Videoların linkleri de kanalımızın gönderiler bölümünde. Yine kripto tarafında da kıymetli değerlendirmelerimizi yaptık. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Düşüş sonrası elinde bu coinleri bulunduranlar için fırsat iyi değerlendirilmeli diye fikrimizi, öngörümüzü beyan ettik. Yine harika bir video zaten oldu. Şimdi riskli varlık fiyatlamalarına baktığımızda işte borsalar, kriptolar, özellikle Bitcoin önderliğinde tekrardan yukarı yönlü pozitif hareketlenmeleri görüyoruz. Yani entegre bir şekilde hareket görüyoruz her iki tarafta da, ama buna aynı korelasyonda altın da bu sefer bir miktar daha fiyatlama arayışı var. Şimdi altın da biz hafta sonu cumartesi günü özellikle yapmış olduğumuz teknik analizde 1970'ten itibaren gördüğümüz grafiği baz alarak analiz yapıyoruz. 4350-4400 dolar hattını bu ay itibariyle işaret ediyordu orası biliyorsunuz. Şimdi o noktalardayız biz. Dikkatli olmamız gerekiyor.
Bölgenin üzerine zaten yerleşirsek, üzerinde bir aylık kapanış yapar isek yeni bir döneme doğru gidilecek. Ama bu döneme gidilmeden önce teknik bir düzeltmeyi görebilir miyiz? Bunun arayışındaydık. O yüzden göstergelerimiz aşırı şişkin. Bu noktalarda kısa vadede biraz dikkatli olmakta fayda var. Evet, Cuma günü sert geri çekildik. Bu hafta başlangıcıyla tekrardan sert yukarı doğru hareket ettik. 4218 dolardan 4347 dolara tekrardan bir volatil oynaklık var. Ama şunu unutmayalım. Halen en kısa vadedeki yükseliş trendlerinde bile bozulma eğilimi yok. Burada hep söylüyorum, trendde kalan hayatta kalacak. Ama fiziki anında trend bozulumunda nasıl nakite çevireceksiniz? Bunun hesabını da iyi yapıp iyi analiz etmenizde ben fayda görüyorum. Kısa, orta ve uzun vade göstergelerin tamamı aşırı alım bölgelerini, yani RS70'in üzerinde 85-90 bandına ulaşmış durumda ve bu da teknik düzeltme için risk oluşturur. Teknik düzeltmenin devamında RSI 70'in altında bakın kalıcılıklar başladığında da o zaman kısa vadeli bir düşüş piyasasına ekstra hazır olmanızda fayda var. Olayın özeti altın tarafında bu şekilde. Beklenen haber akışlarının en önemlisi iki tane. Çin-ABD arasındaki krizin yumuşama sinyalleriyle birlikte biraz da olsa bir netlik kazanması bu ay sonunda belli olacak. Rusya-Ukrayna meselesinde net bir şekilde bir çözüme gidilmesi altın için yine ters bir hareketi beraberinde getirecek. Ama tabii bunların beraberinde altın Fed'in faiz indirimini de fiyatlamaya devam ediyor pozitif yönde. Ya orta ve uzun vadede altın yön yukarı ama kısa vadede gelecek olan teknik düzeltmelerde sarsıcı durumlar oluşacaktır. Burada siz küçük yatırımcı olarak kendinizi koruyabilecek misiniz? Koruyamayacak mısınız? Ya da panik algınızı iyi yönetebilecek misiniz? Yönetemeyecek misiniz? Bunun gidişatına, hesabına bakmanızda fayda var. Şimdi arkadaşlar gram tarafına baktığımızda dolar TL kuru 41 lira 95 kuruş seviyesinde. Önümüzdeki ay yine piyasada zam ayı. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Euro tarafında da keza aynı şekilde. O tarafta da destekleyici hareketler var. Yani yurt dışından gelen ham madde ürün fiyatlarında zam. Bu bir kere karşımızda. Bunun haricinde gram tarafında da yine kur destekli de ufaktan bir güçlü duruş görüyoruz. Yıl sonu 43-45 aralığında zaten bir kur hedefimiz vardı. Oralarda herhalde kapanacak gibi duruyor. 2026 yılı itibariyle de özellikle ilk çeyreğin sonunda herhalde 50 lirayı aşmış oluruz gibi bir havası var bugünün şartlarına göre baktığımızda.
Burada da halen pozitif noktadayız. RSI 81'lerde biraz daha alan olabilir ama şu tepedeki satıcılı mumun yutulması gerekiyor. 5910 liraların aşılması gerekiyor. Tehlikeli bir bobin var burada. Eğer bu bobin aşağı sarkar ise buranın stop bölgesi de belirlenmiş 5645'ler. Geçtiğimiz hafta Cuma günü itibariyle biraz oynak bir gündü biliyorsunuz. Şimdi 5910, 5650'ler kabaca şöyle baktığınızda. Ne olacak şimdi bu kadar geniş bant aralığı? Bunlara alışkın olacaksınız. Yani bu kadar sert yükselişin, bu kadar iyi yükselişin düzeltmesi de ona göre olacak. Şimdi aşağıdan yukarı giderken baktığınızda, pardon örnek veriyorum, %15 yükseliyor iseniz yukarıdan gelen düşüş %5 çok daha farklı şekilde olacaktır. Bunların hesabını yapın. Şimdi o düşüş sonrası örneğin %5 ya da %15 düşen bir altın ya da herhangi bir enstrüman yukarı doğru %15 tekrar hareket yaptığında sizin zararınızı karşılamayacak. Bunların da tabii hesabını yapıyorsunuz ve matematik bilginiz iyidir diye düşünerek buradan Eurolar paritesine geçelim. 1.1651'deyiz. Bir aylığa gelelim. Baktığımızda halen güçlü duruş devam ediyor. Zayıf dolar temasından ve 2008'deki düşen trendi kırmasıyla ufak bir onay da burada alındı bir onlardan ve güçlü duruş devam ediyor. Şu anda o 1.20 hattına yaklaştığımızda görmüş olduğunuz gibi buradaki tepe satıcı tepesi ve güçlü bir tepe. Şimdi birinci tepenin üst noktası 1.25, ikinci tepenin üst noktası da 1.23. Yani bant aralığı yakın. Bu da bize güçlü bir tepe diyor. Bakın iki tane sert tepki yükselişi ve bu ne anlama geliyor? Artık burası önemli bir satış noktası, baskı noktası. Bura zaten kırıldığında ne olur? O zaman çok daha güçlü bir alıcı noktasına geçilmiş olur. Daha önceki alıcı gruplarını görüyorsunuz. O zaman bu hareket teknik anlamda kademeli bir şekilde zirveyi zorlar. Çünkü burası onaylı. 1, 2, 3, 4. Bu teknik sinyalleri de size veriyoruz. Takibinizi yapın bütün grafiklerde. Hangi direnç aşıldığında nereye kadar gider? Geçmiş grafiği iyi çalışarak, iyi baz alarak bunları test edersiniz. Kıdemli de bize Euro'larda yine söylemişti dersiniz. Umarım kıymetini biliyorsunuzdur. Bize destek amaçlı abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz memnun oluruz. Özel videolarımızda farklı teknik analiz yöntemlerindeki ince sinyalleri nasıl buluruz derseniz özel videolarda zaten bundan bahsediyoruz. Ve hisse özellerinde, kripto özellerinde de bunları uygulamalı bir şekilde anlatıyoruz. Kesinlikle tavsiye niteliği değildir. İsteyen alsın, isteyen satsın, isteyen beklesin, isteyen hiç bakmasın. Bizi alakadar eden bir durum yok. Herkesin kendi özgür iradesi. Ben fikir ve öngörülerimi sizlere eğitim amaçlı izah ediyorum. Mevzu bu.
Bugünlük bu kadar. Hafta zaten volatil bir hafta olacaktı. Bunu hafta sonunda da izah ettim. Volatilde bir haftaya zaten başladık. Veri akışı yoğun. Özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kararı gıpta ile bekleniyor. Yine Fed'e dair belirsizlikte bir değişim olacak mı olmayacak mı? Amerika'daki hükümet ne kadar kapalı kalacak? Bu tartışılıyor. Rusya-Ukrayna krizinde bu hafta belli bir aşamada ilerleyiş sağlanacak mı? O var. İşte Trump'tan ya da Xi'den bir açıklama gelecek mi ay sonundaki Malezya'daki görüşmeye ilişkin? Yani bunların hepsini takip ettiğimiz bir hafta olacak. Ay sonuna kadar çok kritik geçireceğiz. Şöyle bir bakalım ne zamanmış? 23 Ekim 2025. Bugün ayın 20'si. Perşembe günü saat 14'te de kararımız gelecek. Bilginiz olsun. Bu ayın 31'inde de yani 31 Ekim'de de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Para Politika Kurulu kararının özeti de yayınlanacak. Ama tabii kararın gelmesiyle birlikte biz çoğu sinyali almış olacağız ve piyasa fiyatlamalarında da bunu göreceğiz. Bugünlük bu kadar. İyi bir hafta başlangıcıydı. Umarız 5'te 5 yaparız. Haftanın 5 gününü bu şekilde değerlendiririz. Tabii temkinli olmakta fayda var. Ana yükseliş trendi devam ediyor. Burada bir problem yok. Kısa vadedeki baskıyı iyi okumak, iyi analiz etmek gerekiyor. Tabii olumsuz, negatif işte karar gelirse mahkemeden, Merkez Bankası'ndan bir ters köşe hareket 9900'lere kadar esneriz. Bu mümkün. Buna dikkat edin sadece. 9900'ün altında kalıcılık görmediğimiz sürece bir trend bozulum yok. Ama 9900'ün altında net kalıcılıklara başladığımızda baskının boyutu tabii trend bozulduğu için sertleşir. O zaman trendde kal, hayatta kal mevzusunu bir kez daha piyasa bize hatırlatır. Tabii teknik stop patlatma hareketleri illaki karşımızda durur. Bunları hep takip ederiz ama 9900'ün altında 9000'in de altına 800-900'lere doğru geri çekilmeler takip ederiz. Şu an bunu konuşmaya gerek yok ama yine de kenarda dursun. Burası çok güçlü bir destek çünkü görmüş olduğunuz gibi. Daha önce direnç görevi yapan bölge desteğe döndü. Bakın dirençti burası. Düzeltti, gitti. Onay aldı buradan bir tekrardan. 8600-8700'lerden şu yuvarlak için aldığım bölgede tepe yaptı, geldi. Tepe yaptı, kısa kaldı, geldi. Tepe yaptı, bir üst bantla tepe yaptı. O zaman bura ne anlama geliyor? Artık bura kale. Bu kale eğer her denemesinde farklı bir daha yukarıda tepe yapmayı başarıyorsa oh ne ala. Ama tepe 3. tepede düşük kalsaydı o zaman bura yıkılacaktı. Şu anki teknik görüntü bu hattın yıkılmayacağını söylüyor. Bu da farklı bir teknik analiz yöntemi. Mum okuma grafiğinin farklı bir şekli.
Siz isterseniz tabii daha farklı şekillerde yine üretebilirsiniz. Teknik analizde bir sınır yoktur ama herkesin anlayabileceği dille bu basit bir yöntemdir ve yeri geldiğinde de hayat kurtarır ve sizi stresten uzak tutar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Takipte kalın. Videolarımızı beğenmeyi de unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.